Rüyada eski sevgiliyi görmek, genellikle geçmişe duyulan özlemi, geçmiş ilişkilerin etkisini veya ruh halindeki belirsizlikleri yansıtır. Bu tür rüyalar, rüya sahibinin duygusal durumunu ve geçmişle olan bağlarını anlamalarına yardımcı olabilir. Eski bir sevgiliyi rüyada görmek, kişinin geçmişte yaşadığı ilişkilerle ilgili duygularını yeniden gözden geçirme ihtiyacını simgeler. Bu rüya, kaybedilen bir sevgiliye duyulan özlemi veya o ilişkiyle ilgili tamamlanmamış duyguları temsil edebilir. Rüya sahibi, geçmişteki güzel anıları hatırlarken, bu rüyalar duygusal bir bağ kurma isteğini ortaya çıkarabilir. Rüyada eski sevgiliyi görmek, aynı zamanda rüya sahibinin o ilişkide tamamlanmamış hisler veya kapanmamış hesaplar olduğunu gösterir. Bu durum, geçmişteki ilişkilerin nasıl sonlandığını ve bu durumun kişinin hayatına nasıl etki ettiğini düşünmesine neden olabilir. Rüya, bazen bir tür yüzleşme ya da içsel bir hesaplaşma anlamına gelebilir. Eski sevgili rüyaları, kişinin mevcut ilişkileriyle olan duygusal durumunu da yansıtabilir. Rüya sahibi, mevcut ilişkisinde hissettiği tatminsizlik, kaygı veya belirsizlik hissini eski sevgili üzerinden değerlendirebilir. Bu tür rüyalar, bazen mevcut ilişkilerdeki sorunları çözmeye yönelik bir içsel arayışın göstergesi olabilir. Rüyada eski sevgiliyi görmek, aynı zamanda rüya sahibinin aşk hayatındaki dinamikleri ve ilişki biçimlerini sorgulamasına da neden olabilir. Eski sevgiliyle yaşanan deneyimler, kişinin gelecekteki ilişkilerinde nasıl bir yaklaşım sergileyeceği konusunda ipuçları verebilir. Rüyada eski sevgiliyi görmek, geçmişte olan bağların, duygusal hesaplaşmaların ve içsel sorgulamaların bir yansımasıdır. Bu rüyalar, rüya sahibinin kendi duygusal durumunu ve geçmiş ilişkilerinin etkisini anlamalarına yardımcı olabilir.